Herkese merhaba arkadaşlar. Arena serimizin beşincisini çekeceğiz. Hiç oynamadığım bir silahla olacak. Mutant ee, M K kırk yedi Mutant oynayacağım. Bakalım nasıl olacak. Şöyle bir girelim random. Güzel olur ya inşallah. Beklediğimiz gibi olur. Sesi kapatalım abi. Küfür falan ederler şimdi.
Kaşının gözüne, hey hey.
Bak bak bak. <laughs>
Kaşının gözüne.
Çekelim abi. Mutantımızı verelim yargıyı. Tamam tamam, biliyoruz haritayı. Yeni haritayı biliyoruz. Tamam.
Team match, let's go.
Tanıtmana gerek. Bak, kontrollerimiz berbat. Niye böyle? İlk oyunum bu arada.
Point for the red team.
Ne oluyor lan? No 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 no.
Kill!
Ah, ne yaptı lan o? Ben kolsuzum, o benden kolsuz.
Reloading!
Oha, üç kişiler. Alalım abi oraya. Şura bir bomba.
Killing spree for the red team!
Aldık mı? Abi canımız kalmadı ya. Niye böyle oldu?
Target down!
Aldık onu. Bak bak tipe bak.
No mercy!
Ha, oğlum bu ne ya? Niye bana üç kişi dalıyor? Olmaz ki. Gençler sakin olun. Oha oha, öldük. Ne? Bak. Kardeşim benim. Bak. Seni havada vururum.
Cover me!
Expired!
Ah be. Abi ben rush yapıyorum ya, bizimkiler duruyor.
No mercy! The red team is in the lead.
Oy, ona da vuruyordum bu arada. Orada bekliyorlar ya.
The red team is unstoppable!
Bak orada iki kişi bekliyor. O niye mutant oynuyor? Tipe bak. O niye mutant oynuyor? Oha ya. Mutant bizlik değilmiş arkadaşlar. Onu anladık. Geliyor bir kişi. Abi öl. Arkadaşlar mutant bizlik değilmiş. Onu anladık biz. Ama pusuyorlar bunlar, baksana abi.
Reloading! Nice shot!
Hadi lan öl. Abi, tabancayla sıkıyor bak.
Be careful! You're losing the game.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Ölsene kardeşim benim.
The blue team is unstoppable!
Daha kaç vurmam lazım? Daha kaç vurmam lazım ölmen için? Bak bak tipe bak.
Clear! Cover me! Target down!
Lan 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 tava yiyeceğiz.
Dead! Reloading! Nice shot! Killing spree for the blue team!
Oy. Hadi.
Red team victory!
Ya bak. Bak işte. Sonradan iyi oynadık da. Neyse güzel güzel.
Valorant. Ha, tamam. Selamünaleyküm.
<laughs> Hayata bak. Selamünaleyküm.
Ay, bu çocuk çok iyi ya.
P U B G Beat. Abi ilk tane ambar mı atacağız?
Ee, bu ikinci oyunum. Videodayım.
Hı hı. Evet.
İkisini birleştirip atacağım işte.
Team match, let's go.
Hem Valorant hem P U B G mi?
Yo yo, Valorant atmıyorum.
Valorant video harici oynanan bir oyundur.
Aa, tipe bak, tipe tipe tipe.
The blue team has scored for the first time. No mercy!
Yanlış bir şey oldu. Sen mutant mı oynuyorsun?
Aynen.
Neden mutant? Sen açmışsın bana. Adam Groza'yı açmış, bir tane tutturamadı bizi.
Reloading!
Oğlum bu ne lan, ölmüyorlar mutantla.
Delilo delilo. Hı. Delilo delilo vur bana vur bana. Vay çocuk sen bizi de adam.
Killing
Bu niye ölmüyor
Oğlum
spree for the blue
lan?
adamlara sayı vermiyoruz.
team!
Aa bugda.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Ha bugda hiçbir şey olamıyor.
Killing spree for the blue team!
Aa.
O adamla niye vuramıyoruz biz?
Abi bilmiyorum ki. Bug'a girmiş.
Hile yapıyorlar ya.
Kill!
Abi yumrukla hasar
Bak bak tipe bak.
The blue team is in the lead.
verilebiliyor. Aa şimdi öldü.
Ya geliyor biri de beni öldürüyor ya. Saçmalığa bak.
Abi bu video ee, nedir? Videoda maç da atacak mıyız?
Efendim?
Videoda klasik de atacak mıyız, klasik maç?
Atarız.
Eğlence bak. Beleş bir iki kilim var. Burada.
Reloading!
Bunlar niye salıyor oyunu?
Bilmiyorum ki. Oyunu salıyorlar bize. İyi iyi. Şey puanı yükseliyor Allah'tan.
Target down! Cover me!
Düşünsene bir an geri dönüş yapıyorlar. Çünkü öyle yapanlar var ya yani.
Ah be, vuruyordum ya.
Salıyor dedikten sonra geri dönüyor.
Onunla vursaydım.
Kendi babama düşecektim. Hop.
Mutant bizlik bir silah değilmiş.
Great, you're about to win.
The blue team is heading to a perfect win!
Ne şimdi geri dönüşü böyle yaparsın. Adam tek başına kalmış lan. Adamlara quit attırdık.
Enemy down!
Aa,
Abi baksana bir yukarıya bakıp.
Clear! Reloading!
Adam tek başına oynuyor ya.
Enemy down!
Dur dur zıplayın zıplayın bir.
Cover me!
Zıplasanız abi, zıpla zıpla. Dur dur kanka dur dur. Lan.
Vurma vurma. Vurma.
Vurma no no vurma vurma. Zıpla zıpla kanka. Birazcık sayı verin sayı verin zıpla.
Killing
Team
Ya
spree for the blue
victory.
mal mısın oğlum sen?
team!
Hani kill kasmaya çalışan şerefsizler var ya işte onlardan. Ona kadar ümit gelmesi. Aga be adam tek başına.
Ay. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki arena serisinin gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Seviyorum sizleri. Görüşürüz. Kendinize dikkat edin.